Uzaktan uzağa beni severmiş, bu sevda yolunda canın verirmiş. Baktığı her yüzde beni görürmüş. Sevmek nedir onu benden öğrenmiş. Sözde bana gerçek değer verenmiş. Ufak attan olur civcivler de yesin. Sözde bana gerçek gönül verenmiş. Ufak attan olur civcivler de yesin. Ferhat gibi dağı taşı delermiş. İnanmasam bile o hep severmiş. Kuru çölde bile susuz yaşarmış. Benim için yüce dağdan aşarmış. İki eli kanda olsa koşarmış. Ufak attan olur civcivler de yesin. Gece gündüz demez bana koşarmış. Ufak attan olur civcivler de yesin. Benim için saçın başın yolarmış. Gözlerine kanlı yaşlar dolarmış. Gökte uçan kuştan haber sorarmış. Her köşe başında beni ararmış. Aslı'nın yüreği yalan ile dolmuş. Ufak attan olur civcivler de yesin. Aslı'nın bu gönlü yalanlara doymuş. Ufak attan olur civcivler de yesin. Aslı'nın bu gönlü yalanlara doymuş. Aslı'nın şu gönlü yalanlara doymuş. Ufak attan olur civcivler de yesin. He mi?